Bayram ziyaretine gidenlere Trabzon Çaygaralı Miktat Bal kardeşimin yayınlamış olduğu bir şiirle devam ediyorum. Bu acelen nedir? Çok mu geç kaldın? Kaza yapıp yolda ölme, yavaş ol. Değersiz mi bu can? Yolda mı aldın? Kıymetini bil de salma, yavaş ol. Koyun, sığır, keçi, manda ve deve, kurban olur sen gidersen geç eve. Azrail hiç ara vermez göreve. Aceleye kurban olma, yavaş ol. Unutma ki ne mandasın ne de sığır. Aceleye kurban olmaz, git ağır. İyi dinle eğer değilsen sığır. Sabırla ol, bela bulma, yavaş ol. Bir izdiham olup kuyruk olursa, aksilikler hepten seni bulursa, bozulup da kimi yolda kalırsa, ikide bir korna çalma, yavaş ol. Hız yapanlar layık olur cezaya, bazıları böyle gelir hizaya. Yarı yolda uğrayarak kazaya, hastanede esir kalma, yavaş ol. Der Mikdadi, kaza böyle beter ki, çok acele öyle derde iter ki, cenazeni kılmasınlar yeter ki, zarar yok bayramda, yavaş ol. Evet, Mikdat Bal kardeşimize teşekkür ediyoruz. Bütün yola çıkan arkadaşların gayet yavaşlı, sabırlı, düt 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 diye kornalarına basmamalarını tavsiye ediyorum.